Anlat oğlum, Vedat kardeşimiz yabancı değil ya. Kimse yok, biz bizeyiz.
Abi Amerikan başkanı Garfield.
O kedi olan mı?
Ne kedisi amına koyayım ya?
İngiliz'in köylüsü.
Village people.
Village people.
Başımızın tacıdır diyorum köylümüz.
Well, I can keep secrets. <laughs>
Sır diyor. Tutarım diyor.
Bir molada duralım, tutarsın bir ara. Later.
Bir yerde dursak da bir küçük su döksek.
Excuse me.
Little water. 150 yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Bu ne lan?
Pestir istiyorsan kaval da var. Ulan ben müptelası mıyım da 1000 doları götüme sokuyorum. Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var desek. Sikmeseler bari. Param olsa da ben alsam.
Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ne bağırıyorsunuz?
Esnaf değil misin kardeşim? Sen de var. Ağlamayana meme yok.
Biz Kentucky'liyiz lan. Artistlik yapma.
Biz de Samatyalıyız lan. Bize mi artistlik? Tulumbacılar yangın.
Bekçi baba yangın nerede?
Yüreğimde, yüreğimde. Şşş, ezdirme kendini. Şef ben de taşak geçti. <laughs> Alayınızın amına koyayım lan.
Ondan sonra Kızılderililer kötü. Kollayacaksın götü. Yok öyle.
Oğlum yaramıyorsa içme lan. Seni Halice bırakacak adamı Halice gömerim Suzan. 100 sene sonra Japonlar çıkaramaz onu. Ne yapıyorsun lan sen?
Hanımefendinin ölçüsünü alıyoruz. Tabut için.
Ölçü lazımsa vereyim, al. 25 santim. Yürü.
Çak. Yapma Şeref.
Lan bu sefer esahten çak. Babanın düşmanlarını sikeyim.
You ride camels, don't you?
Jack!
Camels? Yes, every time, always. Camels everywhere. Hep de bunu söylerler, başka da bir şey bilmezler. Camel everywhere.
Hangi kovboy?
Atını siker.
Vay, ne diyorsun lan?
Yok mu bu atlara fısıldayan kovboy?
Şerefsiz! Irz düşmanı seni! Ulan!
Ben bir şey yapmadım abi. At başlattı.
Böyle ırz düşmanlarını içeri tıkmak sizin boynunuzun borcu Şerif.
Luh, at şu köpeği içeri. Ahırlardan uzak kalsın biraz pezevenk.